Hacer Hanım, Gönül Hanım, sizin sucuğunuzdan da kaymağınızdan da bıktık. Vallahi bu ne ya? Ne para gözlü insansın.
O kadar lezzetli olur ki tavsiye ederim sana
Ya lezzetliyse lezzetli.
Kendisi yiyemedi ya.
da.
Asiye Hanım gelmiş, Asiye Hanım. Asiye Hanım, şimdi sizi bir tanıyalım. Yeni geldiniz. Hep bunların çenesinden senin halın hatırını soramadım.
Ben nasıl tanıtayım kendimi? Kızım izin vermiyor ki. Kendimi tanıtayım.
Ne demek kızın izin vermiyor ya?
Durun hanımlar, ben bir izin alayım geleyim kızımdan.
Aa!
Yani Gönül annem sizi yemeğe gelmiş. Siz de afiyetle bir güzel Gönül anneme kendinizi yedirmişsiniz.
İrem. Kızım beni soruyorlar, tanıtayım mı kendimi?
Efendim anne. Anlat anne, anlat. Konuş. Ama anlaştığımız kadar sadece.
Ne oluyor ya?
2 ayda beni sus pus etti böyle. Ben daha önce böyle değildim ki.
Kıyamam. Kabul edemiyorum bunları, yemin olsun.
Eyvah, yanmışsın sen.
Ah, ah.
Sen yanmışsın da nasıl?
Ya evleneseye kadar çok iyiydi.
Neyse anlat da derdine ben seni.
Annem, annem, annem. Şimdi 2 ayda şey yapıyor.
Eyvah. Eyvah.
Asiye anne, otur, kalk, konuşma.
İrem
İrem senden izin mi aldı adını soyadını söylemek için kayınvaliden?
parmak kaldırdı galiba öğretmenim.
Kızlar, hayır öyle bir şey yok. Sadece yeni bir ortam. Kaynanam tam olarak bazı yerlerde konuşamıyor. O yüzden ben de ona evet.
Konuşamıyor.
Niye? Niye konuşamıyor?
Sağlıksal olarak mı? Çekingen mi?
Bir şey söyleyeceğim Yeşim.
Bazı yerlerde pot kırıyor diyelim kibarcası.
Nasıl pot?
Pot kırıyor.
Tuğba 2.
Pot kırdığı için ben gelmeden önce ona ne söylemesi ne söylememesi gerektiğini zaten söyledim. Onun da buna göre hareket etmesi gerekiyor.
Aa!
Asiye Hanım nasıl tanıştı oğlunla gelinin? Anlatabilir misin?
Bir dakika sorayım, anlatamam şimdi.
Allah, bizim işimiz iş vallahi.
Kızımdan izin alayım öyle.
Ay ay inanamıyorum.
İrem, kızım, nasıl tanıştığınızı anlatayım mı arkadaşlara?
Anne ben şimdi anlatayım, siz de oradan hep beraber dinlersiniz, olur mu? Bak burada kızlar da soruyor.
Aa!
Ya ben anlatayım bak arkadaşlarıma.
Of anne tamam, gerçekten bana bir anı bile bırakmıyorsun. Git anlat, tamam okey, serbestsin şu an.
Ay sağ ol kızım.
Yani bu ne ya?
Allah!
Gerçekten. İşte kızlar nelerle uğraştığımı bir de siz tahmin edin.
Vallahi biri beni çimdirsin, ben hayal görüyorum galiba.
Ben de yani ben bunu kabul edemem.
Ne bu böyle be?
Sen bana derse geliyorsun.
Asiye?
8-5 dersin ona göre.
Ne bu kızım? Ne bu
Bu ne
Böyle,
arkadaşım?
ya?
böyle arkadaşlar, böyle hanımlar bunlar.
Anam, biz gelinleri öpüp başımıza koyalım.
Sen anlat bakayım bir nasıl tanışmışlar?
Nasıl tanıştılar?
Anlat anlat.
İki ikiz oğullarım var. İkisinin dükkanı var sanayide.
Aa.
Orada muhasebeci lazım olmuş. Buluyorlar, getiriyorlar. Bir süre sonra başlamışlar.
Görüşmeye mi?
Birbirlerine görüşmeye başlamışlar.
Öyle öyle ilerlemiş gitmiş.
Ya hazır senden açılmışken ben çok merak ediyorum. Hani gerçekten doğru söylüyor. Hani nasıl tanıştınız? Biz de merak ediyoruz. Hani müsaaden tabii varsa.
Tabii tabii, seve seve anlatırım.
Yani biz dinlemek isteriz.
Aslında benim çok güzel bir hikayem var. Asıl bunu anlatmak için geldim. Şimdi şöyle, biz eşimle yaklaşık bir yıl önce tanıştık. İkizi var eşimin, ikiz kardeşler.
Evet.
Beraber iş yapıyorlardı. Ben de orada muhasebeci olarak çalışıyordum.
Aa.
Daha sonrasında tabii ilk başta ben iş görüşmesine gittiğim zaman eşim beni istemedi kızlar.
Aa,
İstemedi.
Acı, evet.
neden? Sebep ne?
Ama şimdi evlendi, o ayrı bir konu.
Ama nasıl yani oldu bir anda istedi?
Yani şöyle, CV'mi yeterli bulmadı, yeterli olmadığımı düşünmüş. İkizine o şekilde söylemiş ve o şekilde beni almadı. Daha
Almadı.
He.
sonra ben o işi almak için direndim.
Ha, işe almadı.
Önce işi aldım, sonra eşimi aldım.
Kocayı aldın.
Maaş konusunda, ücret konusunda anlaşamadığımız için işten ayrıldım.
E?
Ben işten ayrıldıktan sonra zaten dükkan battı kızlar.
Aa.
Yani bizim eşimle ilişkiye başladığımızda eşimin cebinde hiç para yoktu.
Senin sayende mi ayakta duruyormuş?
Hiç para yoktu derken bu arada mecazi anlamda söylemiyorum.
Aa.
Ben evden kek ve kahve yapıyordum. Banka gidiyorduk. Aralık ayında soğukta titreye titreye kahve ve kek yapıyorduk.
Aa.
Ne
Evet.
O kadar kötü durumlar yaşadı.
aşklar var be. Aleyna, duydun mu?
Ya.
He.
Ya. Eşinle hanginiz daha çok mücadele verdi? Sen mi o mu?
Ben, kızlar ben.
Aa, sen ayarladın.
Hakikaten ben mücadeleci bir insanım. Pes etmeyi çok fazla sevmiyorum. İlk gördüğüm an zaten ondan etkilenmiştim.
Ha, alacağım ben bunu dedin.
O beni her ne kadar evet istemese de
Anladım, tamam.
Kafaya koymuşsun.
bir ay kadar peşinden koştum. Çok uğraştırdı, evet.
Oo.
Sonrasında zaten biz çok kısa bir süre içerisinde, daha ben 2 aylık evliyim. Çok kısa bir süre içerisinde hemen kendi aramızda olmak üzere sadece eşim ve ben olacak şekilde biz nişanlandık.
Aa, aileler.
Nişanlan,
Aa.
aileler falan yok. Ben çok öyle geleneksel tarzda şeyleri sevmiyorum kızlar.
Ama yavrum bu geleneksel değil,
Yani
Aa.
bu rıza almadır bu.
şimdi şöyle, rıza, yani zaten önemli olan iki insanın beraber anlaşması, uyuşması ya. Biz zaten onu yaşıyorduk. O benden emindi, ben ondan emindim. Herhangi birinden tekrardan icazet almamızı gerektirecek bir durum yok bence.
Hadi bunlar gereksiz. Evlenme teklifine klişe diyemezsin. Çünkü bu modern bir şey. Onu nasıl aldın?
Kızlar o konuda <laughs> yarım içeride.
Aa, o da mı yok?
Sen de mi beğenmedin evlilik
O da mı yok?
Yani şöyle, biz evimizi tutmuştuk, evlenme kararını almıştık.
teklifini?
Ha.
Nikah tarihini aldık, tatile gitmiştik o sırada ve tatilde evlenme teklifi ettik. Bütün her şeyimiz hazırdı. Bizim zaten günümüz belliydi, şeyimiz belliydi. Tarihimiz belliydi. Yönetmenim, önce bir görüntü alabilir miyiz? Oradan sonra devam edeyim ben.
Ha, getirdin, izleyelim.
Heh.
Ay benim önce evet.
Sen evet çok Göster kamerayı. Artık selfie alırsın.
Altın. Gel poz ver. Bak evleniyorum ben bak az önce. Özenip birer birer. Evet.
Tuğba'yla benim bakışmam peki.
Merhaba, biz evleniyoruz. Bak, bu da benim yüzüm.
Bu yüzük. Biraz da yerleri
Yüzüm.
Kızlar nazar etmeseydiniz keşke.
arayalım şöyle. Yüzük
Biraz
Komşular.
düşmüş olabilir.
uğraşsaydınız sizin de olurdu.
Komşular. Evleniyoruz, getir parmağını.
Parmak.
Ben evlendim.
Parmak bu.
Parmak bu.
Yüzük bu. Bu yüzük. Bak bak şu da kamera.
Şu kamera, merhaba.
Kamera. El sallayın. Biz evlendik.
Biz evlendik.
<laughs> Arkadaşlar evlendik.
Arkadaşlar yani
<laughs> Evleneceğiz. Çok özelim.
biz yani o yollardan kolay geçmedik. Böyle sizin gülüp alay edebileceğiniz bir konu değil.
Kolay geçmedik şöyle.
Ya bir şey söyleyeyim mi?
Yani ben o yüzüğü almak için çok uğraştım. Dediğim gibi eşimin cebinde hiçbir şey yoktu.
Evcilik oynar gibi.
Evet.
Ben bir dakika.
Ha eşimin cebinde
Yüzüğünü eleştirmiyoruz. Biz videoyu eleştiriyoruz.
Ben yüzüğüne bir şey demedik. Biz videoyu eleştirdik.
benim kocam yani dediğim gibi işte maddi olarak herhangi bir hiçbir şey olmadığı için istediğim tek bir şey vardı. Ne düğün yaptık biz, ne nişan yaptık, ne isteme herhangi bir şey olmadı.
Tamam.
Tek istediğim bir şey vardı. İstediğim bir yüzük vardı. Onu almak için bu kadar bekledi. Yani o yüzük bana gelmesi çok uzun yollardan ve zor yollardan oldu.
Ha, Kibar Feyzo da başlık parasını biriktirmek için şehire gidiyordu.
Nasıl bir yüzük istedin ki?
Ha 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 ha.
Ha, o hikaye.
Evet arkadaşlar burada gülüyorduk Tuğba'nın esprisine.
Tamam ben... Bak.
Niye bu ev tutulana kadar, düğün tarihi alınana kadar geç evlenme teklif etti? Hayırdır, neden?
40 milyonluk yüzük istiyor.
Oo, aa.
Oğlanda para yok. O zamana kadar bekledi işte.
Aa,
Bekledi, evet.
Ana sen bunu şimdi söyledin diye gelin kızmasın. Git bana söyle koş.
40 milyonluk yüzüğü istedi ama sokağın ortasında da yüzük takmış.
Git git koş.
Sokaklarda.
İzin al ondan. Eyvah vallahi sana şimdi kızacak söyledin diye.
İrem, kızım, o evlilik teklifini söyledim arkadaşlarıma, kızma iyi mi?
Efendim anne. Anne bir söylesene önce.
Tamam kızım.
Yani hani tanışmayı anlattın tamam okey. Yani ama söyle bana bir şeyleri de bana izin ver yani.
40 bin lira çocuğum para biriktirdi. Beni cezalandırma akşam. Olur mu anne?
Aa! Anne o kadarını bir zahmet yapsın. Kusura bakma.
Aa!
Yani ben gelmiş.
Cezalandırma ne ya?
Aa, ya vallahi ben buna çok üzüldüm ya.
Gel. Gel kuzum sen.
Kıyamam ya.
Vallahi kıyamam.
Ya İrem misin nesin Allah'ını seversen eğri.
Kızlar neler yapıyor bizi.
Ay.